Adamız ama yine de bakalım.
Sen ne yapıyorsun? Çalışıyorsun?
Çekiyor mu? Evet çekiyor.
Hadi.
İyi, hoş geldiniz.
Hoş gördük, sağ ol.
İyi bayramlar.
Gördük.
Nasılsınız?
Çok iyi. Gördük, köyün adamlarını görüyoruz.
Evet.
Köyümüzü görüyoruz.
Ama hemen kaçıyorsunuz ya. Gelir gelir gelmez kaçıyorsunuz.
Ya şimdi daha tam şeye, emeklilik şeyini göremedik daha.
<laughs> Niye?
Dur bakalım. Geri dönüşler. Bakalım dönüşleri ne zaman yapacağız, ne edeceğiz? Onlar
Aslında bir şeyler duyduk ama aslı var mı?
o olur, duyulan bir şey demek ki bir şeyler sızıyor bir yerde.
Temel atılacak mı? Temel atılacak mı yani?
<laughs> Olabilir yani.
Vallahi seviniriz ya.
Bir şey olmasa duyulmaz.
Seviniriz. Arif Hocam siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizleri görmek güzel. Geldik mekanımıza.
Ne güzel.
Bu toprakla bütünüz, gelince mutlu oluyoruz.
Evet evet.
İnşallah
Çok resmi konuşuyorsun ya.
Şu anda komple
<laughs>
Kayıtta
Ankaralısınız değil mi?
Evet, bura Ankara grubu.
Ankara grubu.
Ankara ekibi.
Hiç görüşüyorsunuz mu Ankara'da?
İnşallah devam edecek. Bakalım.
Yan yana geliyorsunuz mu?
Görüyoruz, görüyoruz.
Ortak piknik yapıyorsunuz mu?
Şimdi geldik. Görüyoruz,
köye
Hastalıktan
görüşüyoruz.
köye geldikçe görüşüyoruz.
görüşemedik ya.
Yok, abimlerle görüşüyoruz.
Yoksa diyalog kurmak istiyorsa hastalık olunca.
Brüksel'de köye kaçıyor sürekli.
Ya piknik yapın Ankara'da, piknik. Köylerinizi toplayın bir.
Bakacağız.
Ya onu oluşturamadık daha,
Projemiz
He.
şöyle bir
pandemiden dolayı
Bak
dernekleşecek duruma
aksama oldu.
Tamam.
gelmedik.
Araplar yapıyor o işi.
Aslında bir derneklik olduk ya.
Yan yana geliyoruz.
He.
Arif Hoca.
İmkanımız var.